Merhabalar, ben Doktor Yusuf İzzet Ayhan, çocuk kardiyoloji uzmanıyım. Bezmialem Dragos Hastanesi'nde çocuk kardiyoloji poliklinik hizmeti vermekteyim. Bugün sizlere üfürümden bahsetmek istiyorum. Üfürüm kardiyoloji polikliniği pratiğimizde bize en çok başvuru olan konulardan bir tanesidir. Genel olarak üfürüm eşittir bir hastalık olarak algılansa da aslında böyle değildir. Üfürüm bir muayene bulgusudur aslında. Biz kalbi dinlediğimiz zaman normalde iki ana ses duyarız. Onun dışında duyulan ilave seslerin bir kısmına üfürüm diyoruz. Baştan da söylediğim gibi üfürüm her zaman eşittir hastalık demek değildir. Bazen tabii ki bir hastalığın da bulgusu olabilir. Çocuklarda üfürüm duyduğumuz zaman bazen basit bir fizik muayene ile de bunun normal bir çocukta duyulan bir üfürüm mü yoksa bir hastalık bulgusu olduğunu ayırabiliriz. Ama genellikle de bazı tanı yöntemlerine başvurmamız gerekir. Bu tanı yöntemlerinin başında ekokardiyografi gelir. Ekokardiyografi bildiğiniz ultrason benzeri bir incelemedir ve çocuğa herhangi bir zararı yoktur ve kalbi yapısal olarak görüntülemeye yarar. Ekokardiyografide eğer kalp yapısal olarak normalse çocukta duyulan üfürümü masum üfürüm olarak kabul ederiz ve herhangi bir şey yapmayız. Bu tedavi gerektiren ya da takip gerektiren bir durum değildir. Ama eğer yapısal bir problem varsa o zaman bir takip ve tedavi planı yapmak gerekir. Üfürüm bazen doğumsal ya da edinsel hastalıkların bir bulgusu olabilir. Çocuklarda ağırlıkla doğumsal problemler görülmekle birlikte edinsel problemler de olabilir. Eğer böyle bir hastalık tespit edildiyse ona göre bir takip ve tedavi planı yapılır. Bazen çocuklardaki kalp problemleri hiçbir tedavi gerektirmeden sadece takiple izlenebilir. Bazıları da acil ya da kronik tedavi yani uzun süreli bir tedavi gerektirebilir. Sonuç olarak üfürümle karşılaşan bir aile bunu mutlaka bir çocuk kardiyoloji hekimine değerlendirmeli ve gerekli tanı ve tedavi yöntemleri uygulanmalıdır.